Merhaba arkadaşlar. Bugünlük Elemental Rakipler yani Roblox'un içindeki bir oyun oynuyoruz. Hadi girip oynayalım. Şimdi oyunumuza girdik. Evet. Şimdi size oyunun nasıl olduğunu göstereceğim. Buradaki 0 TL'lik. Bunlar 180, 1000 falan filan. Şimdi benim şimdiki açacağım yetenek bu. Ki bu çok pahalı ve sizinle bu yeteneği açmaya çalışacağız. Hadi girip birazcık dövüşelim. Evet. Oyun bug'a girdi. Evet arkadaşlar. Şimdi dövüşümüze başladık. Ve iyi başladık. Aa. Bunlar feci güçlüymüş. 3, 2, 1. Boşa gitti. Evet. Şimdi dur. Evet. Oyun yine bug'a girdi. Devam edelim hadi. Şimdi ay gücünü aldık ve bu çocuğa attık. Oh. Hadi evet. Şimdi paramız 83 bin oldu. 100 bin yapmak için sizinle beraber bu oyunda kazanacağız. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Çünkü bu videoları sizin için çekmek için çok uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu çocukları yenmeye devam ediyoruz. Çok güçlüler ama sizin için buna dayanmam lazım. Ve gördüğünüz gibi çocukta ilk gücü var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha sonra görüşmek üzere.